Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Cümleten selamun aleyküm. Allah Celle Celaluhu sohbetimizi hayırlı, bereketli, istifadeli eylesin. Rızasına muvafık kılsın. Hacet namazından bahsedeceğim demiştik. Hacet, lügat olarak, sözlükteki manası olarak ihtiyaç duyulan şey demektir. İstılahta ise, yani dini terim olarak manası ise hacet namazı, ihtiyaç duyduğumuz şeyi, ihtiyacımızı Allah'a arz etme namazı. Namazla birlikte Allah'a arz ediyoruz. İnsan her zaman dua edebilir. Namazdan sonra da, namazdan önce de, namaz kılmadığı zamanlarda da, gezerken, yolda, oturup kalkarken de. Fakat Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiye ettiği bu hacet namazıyla birlikte en güzel bir şekilde bunun gereklerini yerine getirirsek daha kabule karin olur. Namazla gök kapıları açılır. Hacet namazıyla, hatta onun özel namaz, abdesti hazırlığı, sonra namaz, namazdan sonraki yapacağımızı söyleyeceğimiz şeylerle önemsemiş oluruz. Böylece duamızın makbuliyet oranı artar. Hem de sünnete riayet etmiş oluruz. Böylece ayrıca bir sevap kazanırız. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacet namazını tavsiye ediyor. Değişik rivayetlerde var. Dört mezhep rivayetlerin çokluğundan dolayı kabul etmiş, dördü de benimsemiş, müstehaptır demiş. Peygamberimizin sünnetinde vardır. İnsan ihtiyaç anında bunu uygulasa iyi olur demiş. Müstehap. Yapılırsa sevap, yapılmazsa günahı yoktur. Ama yapılırsa Peygamberimizin sünnetine uyulmuş olacaktır. Bu 2 rekat da kılınabilir, 4 rekat da kılınabilir, 12 rekat da kılınabilir. Aslında asgarisi 2 rekattır. Üst sınırı yoktur denilebilir. Çünkü bütün nafile ibadetlerde bu kural geçerlidir. Yani rivayet olarak 2 rivayeti var, 4 rivayeti var, 12 rivayeti var da onun için kitaplarda 2, 4 veya 12 kılınır diyor. Yoksa yani üst sınır yoktur.
Herhangi bir zamm-ı sure, şu okunacak, bu okunacak diye bir şey de yoktur. Öğle namazının son sünneti gibi kılınır. Mekruh vakitlerin dışında herhangi bir vakitte kılınabilir. Akşam namazından sonra, yatsı namazından sonra, en güzeli de seher vaktinde, teheccüd vaktinde kılınabilir. En güzelidir o. Duaların en makbul olduğu vakitlerdir. Bir sefer de değil yani, çok sefer kılınabilir. Her gün kılınabilir. Her bir ihtiyacımız için ayrı ayrı kılınabilir vesaire. Birinci rekatta Kul ya eyyuhel kafirun, ikinci rekatta Zamm-ı Sure olarak İhlas Suresi yani Kul huvallahu ahad de okunabilir demiş bazı alimlerimiz. Ama herhangi bir kısıtlama yok. Başka nelere dikkat edeceğiz? Bu rivayet İbn-i Mace'de var, Tirmizi'de var, başka bir sürü kaynaklarda da var yani. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, sizden birinizin bir sıkıntısı olduğu zaman, bir talebi olduğu zaman güzelce bir abdest alsın. Yani abdesti varsa bile hatta alsa iyi olur. Nurun ala nur diyor ya. Abdest üzerine abdest, nur üzerine nurdur. Özel olarak bu maksatla, bu niyetle güzelce bir abdest almak. Peygamberimiz diyor ki, ha bir de tevbe namazından sonra bu yapılırsa güzel diyor alimlerimiz. Çünkü tevbe namazı da işte öğle namazının son sünneti gibi kılınıyor. Niyet ettim Allah rızası için tövbe namazı kılmaya iki rekat kılınabilir. İkiden fazla da kılınabilir. Hatta ondan önce başka rivayetler de var. Yani bu hacet namazında gidin sadaka verin demiyor ama her zaman için geçerli bir kaideden bahsedeceğim. Alimlerimiz diyorlar ki önce sadaka vermek, birisini sevindirmek çok önemli. Hem tövbe namazında hem hacet namazında, hacet namazında hacetimizin, ihtiyacımızın karşılanmasında, makbul olmasında çok önemlidir birini sevindirmek. Yani bir ihtiyaçlıya sadaka vermek. Sadaka verdik, tevbe namazı kıldık. Güzeldir. İki rekat hacet namazı kılsın. Niyet ettim Allah rızası için hacet namazı kılmaya. Bu kadar. Kıldıktan sonra Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, güzelce Allah'a hamd etsin, hamdü sena etsin. Sonra bana diyor Peygamberimize yani salatü selam getirsin. Tövbe istiğfar etsin. Cümle İslam alemine de dua etsin.
Başka rivayetlerde olduğu için onu kattım. Çünkü başkalarına da İslam alemine de dua etmek duaların makbuliyetine vesiledir. Hacet duasını bilenler hacet duasını etsin. Hacet duasından sonra da ihtiyacını arz etsin. Ne derdi varsa Allah'a arz etsin. Ama duasının başında sonunda da salatü selam getirsin. Bu da genel olduğu için ekledim. Peygamber Efendimiz dualarınızda mutlaka salatü selamı ihmal etmeyin. Yoksa dualarınız bir yere kadar çıkar, bekletilir diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize hacet namazından sonra öğrettiği, kendisinin yaptığı ve bize öğrettiği Arapça uzunca olan değişik dua metinleri var. Bunları bilenler okuyabilirler. Çok güzel, çok makbul. Hepsi de çok sırlı kelimeler. Onu Allah ilham etmiş, vahiy ile ilham etmiş. Boş konuşmuyor. Ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha ayet-i kerimesi var ya Necm suresinin hemen başlarında. O boş konuşmaz, hevasından konuşmaz. Onun konuştuklarında müthiş sırlar vardır. Uteytu cevamiül kelim. Bana özlü sözler söyleme özelliği ve kabiliyeti verildi diyor. Özlü bir şekilde, yani çekirdek gibi. Ağaç çekirdekte gizlidir ya, onun gibi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua öğretiyor. Bilenler bunu yapsın. Bilmeyenler hamdü senadan sonra, tövbe istiğfardan sonra, Peygamberimize salatü selamdan sonra ihtiyacını Allah'a arz eder. Bakın Peygamberimizin öğrettiği duayı da ezberlersek, her zaman okuduğum dualardır bunlar. Ne kadar sırlı dualar. Yolda giderken, gelirken, namazlardan sonra vesaire. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, La ilahe illallahul halimul kerim. Subhanallahi rabbil arşil azim. Elhamdülillahi rabbil alemin. La ilahe illallahul halimul kerim. Allah'ı birliyor. Onun ortağı olmadığını. Ancak Allah'tır ilah diyor. Tevhid, iman tazeliyor. Ve Allah halimdir. Hemen cezalandırmayandır. Affıyla, mağfiretiyle muamele edendir. Kerim, en yücedir, ikramı boldur, en cömerttir. Allah'ın isimlerine hemen müracaat ediyor. La ilahe illallahul halimul kerim, Subhanallahi rabbil arşil azim. Allah'ı eksikliklerden tenzih ederim. Hiçbir eksiği noksanı yoktur. Hatası olmaz. O Rabbil arşil azim, arş-ı azimin, yüce arşın sahibidir. Allahümme inna nes'eluke mucibatı rahmetik. Önce kısaca, hızlıca söyleyeyim. Allahümme inna nes'eluke mucibatı rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min kulli ithm vel ganimete min kulli bir vel fevze bil cenne ve necate minen nar. Allahümme la ted'a lena zemmen illa gaferte ve la hemmen illa ferracte ve la deynen illa kadayte ve la haceten min havaci dünya vel ahire Hiye leke rıdan illa gadayteha ya erhamer rahimin. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Diyor ki Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik. Ya Rabbi, senin o yüce rahmetini, affını, mağfiretini celbedecek ve onun tahakkuk etmesini, gerçekleşmesini sağlayacak ne kadar şeyler varsa onların hepsini senden istiyorum. Senin bütün rahmet hazinelerini, affını, mağfiretini harekete geçirecek, beni ondan azami faydalandıracak neler varsa celbedici, hepsini istiyorum diyor. Bak bu bile, bu cümle bile öz. Hepsini içine aldı. Arkasından diyor ki Allahümme inna nes'eluke mucibati rahmetik ve azaime mağfiretik ve selamete min kulli ithm. Allah'ım ve selamete min kulli ithm, beni bütün günahlardan, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyden selamette kılmanı istiyorum. Beni her türlü günahtan, her türlü sıkıntıdan, her türlü olumsuzluktan selamette eyle. Vel ganimete min kulli bir. Ne kadar iyilikler, ne kadar güzellikler, ne kadar hayırlar varsa onların hepsinden de beni faydalandırmanı istiyorum. Vel ganimete min kulli bir. Vel fevze bil cenneh ve necate minennar. Beni en yüce başarılara eriştirmeni, sonuçta cennetine ulaştırmanı, her türlü cehenneme götüren şeylerden ve cehennemden korumanı, muhafaza etmeni, beni ondan muhafaza etmeni istiyorum. Allahümme la ted'a lana zemmen illa gaferte. Ben çoğul sigasında söylüyorum. Bunları tekil sigasında da Peygamberimiz söylemiş de bazıları televizyonlara çıkıyorlar. Tekil sigasında söylüyorlar. Hep bana ver bunu şeyini böyle. Millete de amin dedirttiriyorlar. Sonunda bari de ki bu dediklerimi, istediklerimi herkes için de nasip eyle ya Rabbi de. Çoğul sigasında söyle şunu. Herkes faydalansın. Allahümme la ted'a lana zemmen illa gaferte. Allah'ım bizim hakkımızda affetmediğin hiçbir günah bırakma. Allahümme la ted'a lana zemben illa gaferte. Affetmediğin, mağfiret etmediğin hiçbir günah bırakma Allah'ım. Ya hepsi çok güzel, müthiş özlü sözler. Ve la hemmen illa ferraşte. Ya Rabbi, çözüme ulaştırmadığın, çözüp aydınlığa kavuşturmadığın hiçbir sıkıntımızı da bırakma.
Ve la deynen illa kadayte. Ya Rabbi ödemediğin, ödemeyi nasip etmediğin hiçbir borç da bırakma. Tabi bu borç mutlak söyleniyor. Yani insanlara olan borçlar, hatta kul haklarını bile ödemeyi nasip eyle bir şekilde ya Rabbi demiş oluyor. Ve Allah'a ait borçlar, namaz borçları, oruç borçları, başka borçlar, kulluk borcu, yapmamız lazım gelenler, peygambere olan borcu, bütün hepsini de diyor ya Rabbi ödeme nasip eyle. Bir şekilde sen büyüksün diyor. Ve la deynen illa kadayte. Ve la haceten min havaici dünya vel ahire hiye leke rıdan illa kadayteha ya erhamer rahimin. Ya Rabbi dünya ve ahirete ait ne kadar ihtiyaç duyduğum hacetim varsa, benim için lazım olan şey varsa, yani isteyememişim, dilim dönmemiş, aklım yetmemiş, o anda hatırlayamamışım. Dünya ve ahirete ait ne kadar benim için, bizim için gerekli olan şey varsa, senin de razı olduğun şekilde, hiyeleke rıdan, senin rızan dairesinde razı olduğun şeyler tabii ki. Onların hepsini bana, o hacetlerimin, ihtiyaçlarımın bütün hepsini bana bir şekilde nasip eyle. Bize nasip eyle. Çoğul sigasında bize nasip eyle. Allahümme inna, bunu da ekleyebiliriz. Aslında çok değişik sigalar da var dedik. Allahümme inna nes'elüke temamen ni'me. Allah'ım senin indindeki nimetlerin tamamını istiyorum. Tamamı deyince dünya ve cennetteki nimetler. Ve devamel afiye. Afiyetin devamını. Afiyet, insanın selamette olması, sıhhatte olması, bereket üzere yaşaması, verdiği nimetlerin hayrını görmek. Afiyetin devamını istiyorum. Allahümme inna nes'elüke tamamen nime. Senden istiyoruz ya Rabbi. Tamamını nimetlerin ve devamel afiye ve hüsnel hatime. Sonumuzun da çok güzel olmasını istiyoruz. Niceleri var sonunu pis ediyor. Allah korusun. Kelime-i şehadetle, imanla, selametle, büyük bir başarıyla dünya imtihanını tamamlamayı yani. Ve hüsnel hatime. Rabbena tekabbel minna. Allah'ım bizden kabul eyle. İnneke entes semi'ul alim. Ya Rabbi sen her şeyi bilensin, duaları da işitensin. Sen yüceler yücesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları yapın diyor bize. Sonra da arkasından isteyeceğinizi isteyin.
Peygamberimiz cemaatiyle oturmuş sohbet ederken, bu biraz daha zayıf diye bazıları tenkit ediyor bu şimdiki söyleyeceğim rivayeti. Fakat o kadar çok kaynaklarda var ki hem yine İbn-i Mace'de, Tirmizi'de var, Hakim'in Müstedrek'inde var, Kadı İyaz'ın Şifa-i Şerif'inde var, Beyhaki'nin Delail-i Nübüvvesi'nde var. Çok rivayetler, yani Zehebi'de var, Heysemi'de var. Çok rivayetlerde var. Yani çok ince ince parçalar bir araya geldiği zaman ince ince iplikler koskoca bir halat eder der Bediüzzaman. Onun dediği gibi yani bence bunları yapmak lazım. Peygamberimiz cemaatiyle sohbet ederken birisi geliyor ama hem de doğuştan ama. Diyor ya Resulallah ben doğuştan amayım. Ne olur dua et de gözüm açılsın. Peygamberimiz bazen dua ediyordu. Allah'ın izniyle hastalık, sıkıntı neyse bertaraf oluyordu. Bunun çok örnekleri var. Mucizeyle Allah lütfettiği zaman Peygamberimiz mucize gösterebiliyor. Ama burada Peygamberimiz diyor ki istersen ben dua edeyim gözün açılsın. İstersen diyor sen git kendin hacet namazı kıl. Şu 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 duayı tarif edecek. Onu yap, ondan sonra diyor Allah'ın izniyle gözün iade olacak. Bunu niye hacet namazına havale ediyor? Hacet namazının önemini vurgulamak için. İşte bize burada müthiş bir müjde var. Nedir? Hacet namazı işte bu kadar önemlidir demek istiyor Peygamberimiz. İki, nasıl ki Hazreti Süleyman Aleyhisselam Neml suresinde anlatılıyor ya, 27. sure Neml suresinde anlatılıyor. Ta 3500 kilometre öteden Belkıs'ın tahtını celbediyor. Yemen'den, Sana'dan, Yemen'in başkenti Sana'dan ta Kudüs'e celbediyor değil mi? Ama kendisi celbetmiyor. Mucize olarak yapabilir bunu. Ama kendi vezirlerinden başveziri Asaf bin Berhiye'ye yaptırıyor bunu. Yani Peygamber Efendimiz de aynı onun gibi ne yapıyor? Bu daha müthiş bir mucize oluyor aslında. Bir mucizenin bir peygamberin gölgesinde peygamberin tavsiyesiyle kendin yap diyor yani. Burada diyor git, intalik, git evine. Sümme tavadda, güzelce bir abdest al. Hacet namazı kılmak üzere bu niyette bir abdest al. Sümme salli rak'eteyn, sonra iki rekat namaz kıl. Bazı rivayetlerde bu namaz yoktur. Hemen duaya geçiyor. Ondan dolayı namazı tenkit edenler de var. Yahu yapmayın. O kadar çok rivayetler de var ki bir tanesinde namaz geçmiyor diye bunu yok saymanın mantığı yok yani.
Neyse git diyor namazını kıl. Arkasından da de ki burada vesile duasına da Peygamber Efendimizin yüce vesileliğine de işaret var. Diyor ki namazdan sonra dua et. Allah hamdü senadan sonra de bana salatü selam getir. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım sana yöneliyorum. Alemlere rahmet olan rahmet peygamberini vesile edinerek sana yöneliyorum. Sonra de ki diyor ya Resulallah seni vesile edinerek Rabbimden şu hacetimi giderilmesini, şu ihtiyacımın, sıkıntımın giderilmesini istiyorum. Sonra da de ki diyor ya Rabbi Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam benim hakkımdaki şefaatini kabul eyle, vesileliğini makbul eyle de diyor. Allah'ın izniyle gözün iade olacak diyor. Sohbete devam ediyor Peygamber. Bunu tarif ediyor. Adam gidiyor. Rivayet eden diyor ki biraz sonra adam çocuklar gibi adeta uçarcasına sevinçle geldi. Gözleri açılmış, anadan doğma körken gözleri açılmış pırıl pırıl görüyor. Görüyorum ya Resulallah. Gözlerim açıldı, görüyorum ya Resulallah. Allah'a hamdü senalar olsun, şükürler olsun diyerek geliyor. Gördünüz mü? Yani bu neyi gösteriyor? Peygamberimiz kendi dua etseydi biz derdik ki yani Peygamberimiz dua etti, ne yapalım, o mucize var onda. Ama diyor ki sizde de hacet namazı var. İşte formül. Yapabilirsin. Hacet namazı kılsak. Niye? Ya Rabbi desek benim anamın, babamın yani Rabbena gfirli duasını mesela okusak. Bakın umumi dualarla dua etmeyi Peygamberimiz tavsiye ediyor. Hem diyor dualarınız makbul olur. Ümmeti Muhammed'e de dua ederseniz diyor. Hem dualarınız makbuliyeti artar. Hem de dua ettiğiniz kişi sayısınca size sevap gelir diyor. <laughs> Ya ümmeti Muhammed şu anda bile 2 milyara yakın. Sadece ümmeti Muhammed insanlardan da ibaret değil. Cinlerin de Müslümanları var. Değil mi? Veya cümle müminler dersen melekleri bile içine alır. Kişi sayısı kadar sana sevap gelir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Eğer orijinalini biliyorsa hadis-i şeriflerdeki gibi Allahümme ehdi ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ğfirlil müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel emvat. Allahümme eyyidil İslam'e vel müslimin. Allahümme ansuril İslam'e vel müslimin. Allahümme aynel İslam'e vel müslimin. Allahümme ayzel İslam'e vel müslimin. İslam'a, Müslümanlara, Müslümanların birliğine beraber hep dua edebilir. Türkçe söyler. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e rahmet eyle. Bana, anama, babama, sevdiklerime rahmet eyle, mağfiret eyle. İslam alemini kurtar. Sen rızan dairesinde bizi yaşat gibi dualarla dua etmeli.
Hacet namazı kılıp dua etmeli. En güzeli de dediğim gibi teheccüd vaktinde, yani seher vaktinde, imsaktan az önce, imsaktan 2 saat öncesi falan yaklaşık seher vakti oluyor. Gecenin son 3'te biri. Akşamdan imsaka kadar gecedir. Oranın 3'te biri. Gece yarısında, o da çok makbul. Ama isteyen yatmadan evvel, yatsıdan sonra ya da akşam namazdan sonra kılabilir. Mekruh vakitlerin dışında kılınır. Allah dualarımızı kabul eylesin. Allah Celle Celaluhu bizi sünnet-i seniyeyi yaşayan ve yaşatanlardan eylesin. Tevbe namazıdır, hacet namazıdır. Bunlar sünneti yaşatmak ki Peygamberimiz ne diyor? Bir daha tekrarlayalım. Men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecru miyet şehit. Benim sünnetlerimin unutturulduğu ya da unutulduğu zamanlarda, fitne fesat zamanlarında benim sünnetlerime sarılıp onu ihya eden, dirilten kişilere şehit sevabı. Bir rivayette şehit sevabı, bir rivayette 100 şehit sevabı. Dirilttiğin sünnetlere göre değişiyor demek ki. 100 şehit sevabı bile verilebilirmiş yani. Allahu Ekber. Rabbim bizleri faydalandırsın. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.